9-10 ay önce Türkiye'de tır şoförlüğü yapıyordum buraya gelmeden önce. Oğlum bir gün baba dedi, Can Harmanşah diye bir abi var dedi. Sen onu takip ediyor musun? Çok güzel dedi, tırı var dedi. Sonra videoları izlemeye başladım. Çok etkilendim. Sonra buraya gelmenin hayalini kurmaya başladım. Burada tır sürmek, buradaki iş disiplininde çalışmak, buradaki ekipmanlarla yük taşıyabilmek istiyordum. Çok heyecanlıydım yani sizle tanışacağım için.
Hı hı.
Bismillah dedim, dükkanın kapısından içeri girdim. 1-2 yıl tırcılık yapmak istiyorum. Çalışma iznimi alıp tıra başlamam lazım.
Beklenen gün geldi, beklenen an geldi. Bir yıl sonunda artık beraber bu hayale kavuşacağız. Bahtiyar abim sınava girecek. Hazırsın.
Hazırım, biraz gerginim. Kendimi çok hazır hissediyorum arkadaşlarım. Çok yardımcı oldular. İnanıyorum yani, gergin değilim. Biraz bir heyecan var içimde, bir şey.
Bir yıl oldu abi. Bu anı bekliyorduk.
Tam bir yıl oldu.
Artık hayale kavuşacağız mı? Ben geçeceğinden eminim. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı olduğum, çok istediğim bir seriye başlıyoruz bugün. Bu başarı serisi. Bu tarz videoları çok seviyorum. Niye? Kendi hikayemin dışında güzel hikayeler anlatabiliyorum. Bunları bu kişilerin ağzından dinliyoruz. Bir dönemin öyküsü oluyor. Bir yıllık, 2 yıllık süreci değerlendiriyoruz ve isimler yavaş yavaş gelecek zaten. Hepinizin de merak ettiği kişiler. Sizlerin isteklerinize göre de rica ettik. İstediğiniz kişiler gelip Amerika'ya geldikten sonra hayatlarında ne oldu, İyisiyle kötüsüyle ne gibi değişimler oldu, tırcılıkta nasıl bir serüven yaşadılar, hepsini değerlendireceğiz. Ve ilk olarak hemen hemen ilk gelen arkadaşlarımızdan, abilerimizden, kendisini de çok severim. Televizyon programı gibi oldu, güzel oldu. Bahtiyar abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Can nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi. Teşekkür ederim.
Sana sarılmayı seviyorum ya.
Eyvallah. Ben de.
Sana sarılınca sanki video editi başlıyor gibi oluyor. Buyur abi otur. Burası benim yeni ofis gibi, salon gibi video çektiğimiz yer. Aynı zamanda arka tarafta da arkadaşlarımız çalışıyor. Gerçi sen buraları iyi bilirsin.
Ben ilk geldiğim günde ön taraftaydım. Aynı gün arka tarafa da geçtim. 2 yıl geçti. Hala buradayız. Son dönemlerde çok sık zaman bulamadığım için gelemesek de buralar bizim. Yani her karışında emeğimiz var.
Evet.
Her noktasında beraber paylaşmışlığımız var. Ben de her geldiğimde çok duygulanıyorum buraya.
Evet. Zaman geçince sende de değişimler oldu. Burada da değişimler oldu. Hep beraber yaşadık. Senin şimdi eski görüntüleri de girelim. Bir bakalım, Bahtiyar abim geldi ilk zamanlarda.
Eyvallah.
Belki daha şimdi daha yakışıklısın tabii. İlk zamanlardan birkaç görüntü girelim araya.
Estağfurullah. Eyvallah.
Evet abi, ilk bir geldin. Hikayenin ilk kısmı burası. Onu zaten videosunu çektik, ehliyet alana kadar değerlendirdik. Bir dönem oldu tabii. Kısaca onu da anlatırsın. İlk geldikten sonraki ehliyet alana kadar geçen dönemde nasıldı yani düzen?
İlk geldiğim dönemde yani aslında ben farklı planlarım vardı. Hep daha önceki videolarda da söylemiştim zaten. Eğer izlemek isteyen arkadaşlar varsa, daha ilk defa izleyecek arkadaşlar bağlantı kurmak için ilk bir ve ikinci videoları izleyebilirler. Daha açıklayıcı olur. Ama sizlerin sayesinde ve adını belki şimdi söyleyemeyeceğim birçok arkadaşın, Meriç, Ufuk abi ve birçok arkadaşın sayesinde çok rahat bir şekilde adapte olup sanki yıllardır buradaymışım da bir yere gidip geri gelmişim gibi bir hissiyatla hem beraber evi, yemeğimizi paylaştık hem aynı çalışma ortamını paylaştık.
Estağfurullah.
Benim için keyifliydi. Nasıl geçtiğini anlamadım.
Evet, çok zaman hızlı geçti.
Güzeldi.
Zaten detayları videoda var. Böyle hatırladığım olaylar oluyor. Hep beraber yaşadığımız için biz aynı böyle abi kardeş gibiydik. Bahtiyar abi ile akşam 11'de yatardı. Diş fırçalamaya gelirdin. <laughs> Allah rahatlık versin derdin.
Ondan sonra hatırlıyor musun, bir kere sana şaka yaptım.
Eyvallah.
Bu şey değil. Buradaki şaka değil de okul şakası, İngilizce şey şaka değil de okuldan aradılar dedim.
Evet. Evet.
Dil kursundaydın.
Ya çok çok mahcup olmuştum o gün. Kötü hissetmiştim yani.
Yani biz aile gibiyiz. O bana kızar, ben ona kızarım. Bahtiyar abi o zaman İngilizce kursuna gidiyordu. Ben de istiyordum ki hani İngilizceye önem versin, şey yapsın. Kursa gitmemiş. <laughs> Ben de aradım. Bahtiyar abi neredesin demiştim sanırım. Ne demiştin?
Aynen. Ben de okuldayım dedim. <laughs> Aynı şey gibi oldu yani. Okuldan kaçıp da velisine
Evet. Ben de biliyordum okulda olmadığını.
yani
Kim söyledi unuttum da. Abi dedim okuldan aradılar, şikayet ettiler dedim. Ondan sonra Bahtiyar abi okula gitti. Gitti, şu anda İngilizcesi de gerçekten iyi.
evet.
Güzel konuşuyorsun.
İngilizcemi bayağı geliştirdim. Hala gramer olarak, cümle yapıları olarak çok iyi değilim ama çok fark var, aşırı fark var. Yani şu anda dışarıda hem işlerimi görebiliyorum, hem resmi dairelerde işlerimi halledebiliyorum. Kendi business işlerimi halledebiliyorum. Yani birçok konuda bayağı
Gayet güzel. Şimdi bu kısımları konuştuk. Asıl videomuzda merak edilen kısım, genelde bu videoda hep şöyle olacak. Ehliyet aldıktan sonra ne oldu? Yani tamam biliyoruz zaten hikayeyi. Bahtiyar abi geldi, bizleydi, çalıştı, ehliyetini aldı. Ondan sonra ne oldu bilmiyoruz. Hani biz biliyoruz ama izleyenlerimiz bilmiyor. Bir ne kadar oldu öncelikle? Kaç ay oldu?
Tam bu hafta bir yıl oldu.
Her yıl çekelim mi abi video böyle?
Olur, çekelim. Çok güzel olur.
Olur, seneye sözümüz olsun. Bir yıl oldu.
Olsun. Tam bir yıl oldu ehliyetimi alalı.
Ne kadarında çalıştın?
Ben buradan çıktıktan sonra hemen çalışmaya başladım. Zaten sağ olsun Mustafa, Alican, bu arkadaşlar bana en başından beri ve ehliyet aldıktan sonra çok destek oldular.
Hemen işe girdin. İş bulmakta zorlandın mı?
Yok, ben zorlanmadım. Benim tek bir avantajım vardı. Biraz daha tecrübeliydim.
Tabii Türkiye'de.
Türkiye'de de açık dorseyle çalıştığım için adapte olmam kolay oldu. Daha öncesinde zaten çalıştığım firmanın sahibi beni bekliyordu. Konuştuk ve ehliyeti aldıktan bir gün sonra ben çalışmaya başladım.
Hatta ehliyeti o gün sınavı geçemesen tekte geçtin, yola çıkamıyordun.
Evet, yola çıkacağım.
Öyle de bir hızlı süreç oldu.
Aynen.
Başladın, çalıştın. Hemen hemen tabii hani gelir konuşmak ayıp olarak görmüyorum ben. Çünkü insanlar merak ediyor.
Evet.
Hemen hemen aylık kazancın nelere geliyordu?
Aylık kazancım, ya benim aylık kazancım ortalama 10.000 ila 11.000 dolar civarında.
10-11 bin.
Evet. Tabii.
Düştüğü de oluyordur, yüksek olduğu da oluyordur.
Evet, ben hiçbir zaman hiçbir veriyi, hiçbir matematiksel veriyi günlük, anlık olarak düşünmüyorum. İlk 6 ayını hesaplamıştım, yüksekti. Son 6 ayı biraz daha işlerden dolayı, ekonomik şartlardan dolayı işler biraz daha düştüğü için genele baktığım zaman durum bu şekilde yani.
Aha. Evet.
11.000 diyebiliriz yani.
10-11 bir ortalama yakaladın. Tabii tır işinde bir aya bakılmaz, 2 aya bakılmaz.
Bir trip bir ay olmaz.
Çünkü Bir ay tırına bir şey oluyor, tamire gidiyor, bir hafta yatıyorsun. O ay 7 de kazanırsın. Kimi ay her şey yolunda gidiyor.
Tabii ki.
13-14 kazandığında oluyor. Ortalamasını söylüyoruz her zaman. Açık kasa çalıştın.
Açık kasa bir yıl boyunca stabil bir şekilde aynı firmada neredeyse non-stop çalıştım diyebilirim. İlk defa önümüzdeki günlerde küçük bir tatil yapacağım.
Oo, süper. Peki bu dönemde tırdaydın. Ne yaptın yani? Şu anda tırını aldın diye biliyorum.
Evet. Evet.
Ne zaman aldın?
Tırımı yaklaşık 2 ay önce aldım.
Ki önce hayırlı uğurlu olsun abi. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim.
Ne model?
Volvo VNL 760 2021 model bir tır aldım.
Tamam.
Yine bildiğim işi yapmak istiyordum.
Aha.
Açık dorse, fakat kendimi finansal olarak çok hazır hissetmediğim için sadece ondan dolayı şu an bobtail olarak çalışıyorum. İkinci bir sebep de o taraftaki iş modelini de denemek istiyordum. Aslında biz arkadaş Türkiye'de bu işin, yani Ertan abiyle ben bu işi yaparken şunu düşündük. Yani başlayalım, deneyelim. Bunu bir büyütebileceğimiz bir iş modeline getirmek için neye ihtiyacımız olacak bilmiyoruz.
Evet.
Ve yani Türkiye'deki lojistik sektörü buradaki de çok farklı. Bu şekilde aldık.
Evet. İkinci el sanırım tır.
Ve ikinci el.
Ne kadara geldi tır? Sanırım peşin ödedin.
Bir kısmını evet, büyük çoğunluğu tabii yok.
Yani büyük bir çoğunluğunu. Ama şeylik bir ödemen yok. Hani
Büyük bir çoğunluğunu ödedim. Tırı da sağ olsun kendi patronum bana önümü açtı.
çalıştığın yerdeki tırı aldın o zaman.
Evet, çalıştığım yerde orada da son 2 yıldır aynı şoförüm kullandı.
Aha.
Yani 2 yıldır aynı firmada tır, aynı şoför kullanıyor. Bildiğim bir tırın bakımlarının neler yapıldığını, arabanın bir sıkıntısı var mı yok mu bildiğim için aynı zamanda garantisi de var arabanın.
O çok önemli.
Garantisi devam ediyor.
Oo, süper.
O yönden patron,
O çok önemli. Bildiğin tırın olması, her şeyini biliyorsun. Problem çıksa bile, çünkü belli bir mile geldikten sonra her parçanın ömrü var. En azından neyin olacağını biliyorsun. Şoförü biliyorsun. Tırın nasıl kullanıldığını biliyorsun.
o çok önemli bir detay.
Patronunu da buradan teşekkür ederim. Malik abiydi, değil mi?
Malik abi.
Çünkü önünü açmak lazım herkesin. Bütün şoförlerimiz belli bir dönem çalışıyor. Ben bunu hep öneriyorum. Sade tırcılık olarak düşünmeyin.
Tabii.
Bir süre sonra kendi tırınızı alabilirsiniz, işletme kurabilirsiniz. Yolunuz açık. Çoğu patron da Allah razı olsun hepsinden. Hani böyle bir imkan oldu mu diyor. Demiştir sana da Bahtiyar, hani tır almaya niyetin varsa al, bu şekilde devam et.
Aynen.
Hani o açıdan da teşekkür ederiz.
Ben zaten tır almayı düşünüyordum son 2-3 aydır. Patronumla da konuşmuştum. Onun da öyle bir düşüncesi olunca düşündüm, içime gelen hissiyat da çok önemliydi. O anki hissiyat ve o hissiyatla beraber de şartlar uygun olunca, araç ve finansal olarak birçok şey uygun olunca
Tabii. Aldın, hayırlı uğurlu olsun. Ehliyeti aldın 8 aylık bir sürede, şu anda kendi tırını aldın. Bu dönemde neler yaptın? Hani tırdasın, sürdün. İngilizce adına, hani bu sektör adına kendini nasıl geliştirdin? Çünkü bu bir başarıdır, başarı örneğidir. Hani bu başarının formülü nedir?
sabretmek,
Bu süreçte yani dedin yani bu süreç nasıl geçti?
Evet.
Sabrederek, içinden gelen hissiyatları, o altıncı hissi dinleyerek ilerlediğinde bütün her şeyi Rabbim gönderiyor. Allah senin nasibini sana gönderiyor, vesile ediyor.
Evet.
Sen yeter ki içinden gelen o iyi hissiyatı dinleyebil.
Evet.
Son bir yıldır orada non-stop bir şekilde çalıştım.
Süper.
Yine çalışmaya devam edecektim. Kendi tırımı da önce kuzenim sonra Ozan diye bir arkadaşımız yeni ehliyet aldı.
Evet.
O da bir taraftan arkadaşları, genç arkadaşları da desteklemek gerekiyor.
Tabii ki. İşte o çok önemli abi. Mesela sen geldin, bizim evimiz müsaitti, kapımızı sana açtık. Elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Sen de başkalarına oluyorsun şu anda. Onlar da başkalarına oluyor. Şu anda hatırlarsan 2 yıl önce kim vardı? Sen, ben, Meriç, Berke, Tuncay, bu kadardık.
Evet, Cahit. Bu kadar.
Şu anda düşündüğün zaman koskocaman bir aileyiz.
Evet, aynen öyle. Yani sabretmek gerçekten önemli. İnançlı olmak önemli. Pozitif düşünmek çok önemli. Bunu senin hatırlattığın gibi ben normalde Vermont eyaletine gidecektim.
Evet.
Sırf senin bir cümlen ile ve o cümlenin bana hissettirdiği duygular ile gitmekten vazgeçtim. O da neydi? Gitseydim de geri gelecek. Gitseydim daha fazla kazanacaktım ama böyle bir aileden kopuk olacaktım. Buraya bir yabancı gibi gelip ehliyet alacaktım.
Evet.
Ve senin bir sözün benim burada yerleşik düzene geçmemi sağladı. Benim burada bir komünitenin içinde bulunmamı sağladı. Benim hayatımı farklı bir noktaya taşırken ki o atacağım basamağın kolaylaştırdı. Yani bir farklı basamak daha atladım. Oradayken hep aynı yerde kalacaktım. Aslında kazandığımı düşünecektim ama her zaman para kazanç olarak insanın hayatına yansımıyor.
Tabii.
Ondan dolayı da arkadaşlara da tavsiyem, herkes gerçekten inançlı bir şekilde inançlı olsun, pozitif düşünsün ve içinde o hissiyatın verdiği, doğru yerde olduğunu hissettiği yerde olsun insanlar yani.
Evet.
Bu çok önemli.
Doğru yer, doğru kişiler gerçekten çok önemli. Hani benim de hayatımda öyle kritik kararlar oldu. Hani her zaman sen diyorsun ya, buranı dinle. O şekilde hareket ettiğin zaman Allah da veriyor. Gönlüne göre veriyor insan.
Düşüncem farklıydı. Bu konuyu da tır almayı hiç düşünmüyordum. Fatih biraz beni tetikledi. Çevremdeki insanlar tetikledi ve düşündüğümde eski tecrübelerimde yaptığım yanlışları da düşündüğümde yaptığım ve bildiğim işle alakalı yatırım yapmak daha mantıklı geldi. Bunu çevremdeki insanlar da başta sende de gördüm. Yani bir konuda uzman olduğunu anladığın ve bildiğin konuda ilerlemek insana gerçekten daha fazla getiri sağlıyor.
Kesinlikle.
Her anlamda, maddi ve manevi anlamda. Ben de lojistik sektöründe yatırım yapıp arkadaşlarımla beraber Türkiye'de bir Ahmet diye bir arkadaşım var.
Aha.
Amerika'da da Ertan diye bir arkadaşım var.
Evet.
Şu anda kendimizi bir deneyin içinde olarak hissediyoruz. Bir tır aldık. Artı olarak bir hesap makinesi, dijital olarak bir hesap makinesi yazılımı yaptık. Kendimize elde ettiğimiz verileri ve dataları hesaplayıp ölçekleyebileceğimiz bir yönetim paneli hazırlıyoruz. Bütün süreci Ertan yönetiyor.
Oo, süper.
Türkiye'de Ahmet arkadaşım o oradaki farklı bir süreci yönetiyor. Ben de şu an tamamen Tır ve işin başındayım. Sürekli bu işle ilgili teknik şeyleri de ben yönetiyorum.
Evet.
Bir taraftan da işin artık sürüş tarafında da ben olacağım.
Süper.
Ozan'la beraber.
Evet.
Yakın zamanda yeni tırlar almayı düşünüyoruz.
Evet. Güzel bir şoför seçmişsin. Ozan kardeşimiz çok çalışkan.
Çok çalışkan.
Türkiye'de tanıştık onunla da. Çalışkan yani. Bayağı iyi çalışır. Demek ki o zaman şöyle diyebiliriz. Planda büyümek var. Hani bir tırla başladık. Bunun altyapısı oluşturuluyor.
Evet.
Bir deneme süreci ama bir sene sonra görebilir miyiz? Bahtiyar abimiz 3 tır, 4 tır, 5 tır ya da seneler sonra büyük bir firma olabilir mi?
Benim inancım, ya biz o hedefi kendimize koyduk. Yıl sonuna kadar en az 2 ya da 3.
Oo maşallah.
Seneye çok daha farklı bir şekilde yaptığımız işi büyütüp bir noktaya taşıyacağız. Bu da yani farklı planlarımız da var. Herkesin olduğu gibi benim de adım adım, aşama aşama gideceğim şeyler var. İnşallah o konuda da insanlara senin gibi, senin vizyonunla faydalı olmayı, yardım edebilmeyi istiyoruz. İlham aldığım gerçekten hem arkadaşız hem kardeşiz. Beraber çalıştık. Yeri geldi sen benim patronum oldu. Evde arkadaşlık, burada patron çalışan ilişkisi, dışarıda arkadaş ilişkisi, başka bir ortamda tamamen duruma göre neyse abi olduk, kardeş olduk, patron olduk, çalışan olduk.
Evet. Evet.
Ben de artık belli bir aşamayı kat ettikten sonra insanlara ve kendime ve çevremdeki insanlara daha faydalı olabileceğimi gördüğümde o yönde ilerleyeceğim. O amaçla, o vizyonla ben de ileriye doğru hareket edeceğim.
Evet.
Böyle.
Vallahi çok mutlu oldum abi, gurur duydum ve duygulandım. Hani bu felsefeyle devam etmen çok güzel. Çevremdeki zaten çoğu insana biz bunu söylüyoruz her zaman. Burada güçlü bir toplum olmanın zaten temel taşlarından biri bu. Hani birbirimize destek olmazsak, iyilik yapmazsak güçlü olamayız. Şu çok güzel oldu. Ne oldu? 2 yıl, 3 yıl önce ben tırcılığı gösterdim, gelirleri dedim, aşıladım, insanları tırcı yaptım. Şu anda ne oluyor? Tır şirketi olan bir Bahtiyar abimiz var. Yarın bir gün Bahtiyar abimiz belki onlarca kişiye ekmek verecek. Onların altında çalışan kişiler gene aynısını yapacak. Bu böyle gidecek. 15-20 yıl sonrasını hayal et. Bahtiyar abimin şirketi var, 30 tırı var, Berke'nin şirketi var, Taner'in şirketi var. Hepimiz böyle büyümüşüz ve altımızda da başka Türk arkadaşlarımız var. Amerika'da zengin olarak demek istemiyorum ama şu da bir gerçek, para en büyük güç her zaman.
Evet.
Amerika'da çocuklarımız rahat yaşıyor. Onların çocukları, torunlarımız bu şekilde buraya sağlam şekilde geliyoruz. Bu da tırcılık, burada bir araç. Bence bu süreçte ben başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Birçok arkadaş da bu süreçte bizle beraber olur, beraber olmaz.
Tırcılığı aşılıyor, gösteriyor. Hani bu şekilde biz umarım daha da güçlü oluruz Türkler olarak. Belki 10 yıl sonra bir video daha çekeriz ekstradan. Yaşlanırız herhalde. Senin saçlar gitmez ama ektirme var artık zaten, sıkıntı yok. Ya güzel olacak. Vallahi çok sevindim abi. Çok mutlu da oldum.
Ben de sevindim beni tekrar davet ettiğin için, süreci tekrardan dinlemek istediğin için.
Peki.
Bundan birkaç yıl önce senin hayallerin, sonra bizim de hayallerimiz oldu. Şu an bizim hayallerimiz başka insanların da hayali olmaya başladı. İnşallah biz de aldığımız bayrağı iyi bir şekilde taşırız, devam ettiririz. Ben iyi bir 2 yıl geçirdiğimi düşünüyorum. Senden birçok farklı başka insanlardan çok ilhamlar aldım. Hem iş modelini kurgularken, hem beraber birileriyle bir iş yaparken, hem paylaşırken birçok konuda birçok insandan ilham aldım. Birçok insandan fikirler aldım. Birçok kişiden ilham alarak, birçok kişiyle aynı ağın içinde olarak, bağlantıda olarak biz de inşallah taşıdığımız bayrağı ileriye doğru götürüp biz de inşallah bir başka arkadaşlara devrederiz. Senin gibi.
Evet. Vallahi çok sevindim abi. Tekrardan başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. 2 yıl oldu geleli.
Evet.
2,5 yıl önce beni Türkiye'de televizyonda izlerken hayallerle, ihtimallerle yola çıktın ve bunu başardın. Buradan da birçok izleyen arkadaşımız var. Türkiye'de olsun, buraya yeni gelmiş olsun. Onlara senden bir tavsiye, öneri, ilham kaynağı olması açısından bir mesaj alabilir miyim arkadaşlarımıza?
Bizi izleyen arkadaşlara en büyük önerim, eğer bir şeyi hayal ediyorsanız ve onu gerçekten istiyorsanız, gerçekten o sizin gönderdiğiniz frekans ve enerji onu size geri getiriyor. Benim Amerika benim hayalim değildi. Senin videondan sonra benim hayalim oldu. Ben sadece bir tır şoförüydüm. Biraz daha uzun yollar yapıp keyif almak istiyordum, o kadar. Sonra Amerika'ya geldim. Gerçekten istedim bunu. Ve gerçekten gelmem çok imkansız gibiydi. İnandım ve istedim, oldu. Çalışırken de aynı şekilde inandım, iyi olacağını hissettim, inandım ve o her şeyim iyi gitti. Her şey yoluna gitti. Hala düzen kuramamış, zorlanan arkadaşlarımız var. Kesinlikle sabretsinler ve pozitif düşünsünler. Doğru yerde olmadıklarını hissediyorlarsa bulundukları yeri mutlaka değiştirsinler. İyi düşünceler beslerseniz ve sabrederseniz gerçekten karşılığı bumerang gibi geliyor. Benim en büyük önerim bu. Her ne yaparsanız yapın, yeni gelmiş de olsanız, Türkiye'de de olsanız, burada hala bir şeyler yapıp bir noktaya varmak istiyorsanız da sadece isteyin, gerisi Allah.
Evet ve dediğin çok önemli, iyilik. İyilik yaparsan Allah sana fazlasını verir. Ben bunu da çevremde görüyorum. Biliyorsun abi, öyle bir sirkülasyon var ki belki ayda 100 kişiyle tanışıyoruz.
Tabii ki.
Bunun içinden her zaman iyilik yapan, başkasına yardımcı olan arkadaşlar her zaman hem benim için gerçekten daha değerli oluyor. Uzun vadede beraber yol almak istediğim arkadaşlar oluyor. Hem de gerçekten Allah da iyilere veriyor. Çok da güzel bir söz var. Sonunda iyiler her zaman kazanır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ederim.
Serimizin birinci misafiri, ev sahibi, arkadaşı, abisi, dostu Bahtiyar abimiz. Güzel hikayesini anlattı. Hepimize ilham oldu. Kendisi de sosyal medyaya girecek. Yakında kanal açacak. Onu da Instagram'dan paylaşırım. Güzel şekilde bilgi verici videolar çekeceğini söyledi. Takip edebilirsiniz. Bir yıl sonra tekrar videoda görüşürüz. Öncesinde gene beraberiz. Ve seri devam edecek. Mutlaka hangi arkadaşımızı görmek, hikayesini dinlemek istiyorsanız yorum olarak atın. Berke var, Kürşat var. Aklınıza kim gelirse hikayemizde gelip dinleyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.